Lan oğlum tabii siparişler geri döner ya. Muz Cumhuriyeti'ne tonlarca anamur muzu göndermişsiniz. Hadi o neyse. Ya Norveç'e tüy sarartıcı krem göndermişsiniz. Efendim ton farkım var. Yürü git lan. Kovdum seni kopek. Telefonda masanın üstüne bırak. Şirketin telefonu. Arama bitti.
Hilmi hayırdır?
Ne hayırı be Targıt. Ne hayırı ya. Sürekli para kaybediyorum. Altın alıyorum, düşüyor. Döviz satıyorum, yükseliyor. Büyük hilmiyim, büyük zarardayım.
E, zarar kârın kardeşidir derler Hilmi. Olur o kadar ya.
O nasıl kardeşmiş ya öyle Helin Avşar gibi. Neyse neyse, sen beni niye çağırdın?
Ya Hilmi ben sana bir itirafta bulunacağım.
İtiraf mı? Ha. Arsadan petrol çıkmadı mı diyeceksin? Ya sen onu boş ver. Sen petrolü bizden önce bulanlardan haber ver. Ne yapalım? Böyle kazıp balruğa mı uyandıralım? Ejderha gibi uçup üstüne mi konalım? Antiparantez, Hilmi fantastik edebiyatı sever.
Şimdi sen beni şantiyeden kovunca ben çok sinirlendim. Sana yalan söyledim Hilmi.
Yalan mı? Hiç sevmem.
Ya birilerinin petrolü bulduğuna emindim ama kim olduğunu bilmiyordum. Sonra...
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.
Evet sonra?
Sonra Kanlıca'nın altında petrol falan olmadığına kanaat getirdim. Yok birileri petrolü bulmuş da yok satmaya hazırlanıyormuş da hepsi yalan, palavra. Yani kusura bakma Hilmi, yani bunca derdin arasında bir de ben seni uğraştırdım.
Evet uğraştırdın.
Al, bu da bana aldığın hediye. Sen benden daha iyilerine layıksın.
Layığım. Evet. Senden daha iyilerine layığım. Yürü git. En azından bunu kurtardım. De bunu ne yapacağım? Şimdi bu yüzüğü kuyumcuya iade etsem çok değer kaybeder. En iyisi adı T ile başlayan birini bulup ona kakalamak.
Şimdi bir kahvenin kırk yıl hatırı olur da kırk yıllık dostun bir hatırı olmaz mı, değil mi? Yani Sezai ile tekrar kankayız.
Bundan sonra bana patlamayan lastik taktıracaksın. Onu da böyle ağzında şişireceksin. Kopek! Koy oraya koy.
Çekil şuradan be gerizekalı.
Bir daha istemiyorum.
Hilmi abi, gözünü seveyim abicim.
Hı.
Çok müşkül durumdayım. Bana araban lazım.
Aa olur tabii olur. Al şunu. Katalogdan istediğini seç al.
Hmm, üstü açık olan çok güzelmiş. Versene onu.
Hmm, şoför de ister misin yoksa kendin mi kullanacaksın?
İsterim tabii, zengin gösterir.
Pek sanmıyorum ama koruma ister misin?
İsterim tabii, dört tane olsun.
Vallahi mı?
Sen benimle taş taş geçiyorsun değil mi? Şurada yardım istedik, yaptığınız muameleye bakın be. Yazıklar olsun. Hayatımda gördüğüm en kötü insansın sen. Erol Taş bile senin yanında Nihat Hatipoğlu gibi kalır be. Senden nefret ediyorum. Anladın mı? Nefret, nefret, nefret.
İlerle, ilerle, ilerle. Allah Allah ya. Ben gerçekten verecektim. Ulan artık karakterim nasıl oturduysa kimse benden bir iyilik beklemiyor. Hmm. Hilmi bunu tutarlı buldu.
Beni niye durdurdunuz oğlum?
Metin abi, isterikli kulak misafiri oldum. Araba mı lazım?
Yok. Va- va- var mı lan?
Ha yok.
He, benim arabayı da bakıma verdim Metin abi. İstersen amcaoğlunun arabası var. Ama tek kapı.
Tek kapı mı?
He.
Kızları havada atarız değil mi lan? Abo! Yalnız hemen gidelim. Ben kızları çok beklettim. Koş koş.
Deniz, nereye gidiyorsun lan? Niye kaçıyorsun benden?
Ya Feyzam görmüyor musun? Abin gözleriyle resmen benden yardım dileniyor.
Kaç bakalım kaç. Daha nereye kadar kaçabileceksin?
Çıkart lan kafanı. Tek kapılı araba dediğin bu muydu lan?
Ee, sen ne anladın ki? Tek kapılı işte.
Ulan bu soruna cevap vermek külliyen kelime israfı. Yerim, içerim ama israf etmem.
Deniz, oğlum kapı bozuk galiba lan. Bir el at da çıkayım.
Arada sıkışıyor herhalde, ben açarım.
Lan zaten bir tane kapısı var, oradan binmeye çalış. Lan ne yaparsanız yapın hadi. Ne haliniz varsa görün.
Neredesin sen Kirvem? Sen gelmeyince kızları tek başıma okula bırakmak zorunda kaldım.
Ne lan bu? Sen kızları kızların arabasıyla mı okula bırakıyorsun?
Sen araba bulabildin mi kardeşim? Bulabildiysen ona geçelim.
Ya aslında bizi bırakmanıza gerek yok. Zahmet etmeyin. İşinizden geri kalmayın.
Yapmayın güzel bayan lütfen. Bizim zaten işimiz yok. Boş gezenin boş kafasıyız biz.
Ama bu da yetti artık ya.
Tek bir şartla bizi okula bırakabilirsiniz. Arkadaşınız da bizimle gelecek.
Kim? İfadesiz Deniz mi? Hanımlar, hanımlar. Siz bizim sırf sizin arabanıza binebilmek için erkeklik gururlarımızı ayaklarımızın altına alabilecek kapasitede insanlar olduğumuzu mu düşünüyorsunuz? Siz bizi böyle mi tanıdınız? Böyle mi tanıdınız bizi? Evet, çok doğru tanımışsınız. Helal olsun size. Tam bir insan sarrafıymışsınız. Takdir ediyorum.
Pardon, şuradan iki öğrenci alır mısınız?
Ne diyorsun sen be? İyice dolmuşa bağladı bu da.
Yok ya öyle değil ablacığım ya. Şuradan yani yoldan hakikat iki öğrenci daha alsanız da dörde dört olsak diyorum bari.
Sinirlenme kız. Metin'in sesi çok güzeldir. Bülbül gibi şarkı numarasız. Bir türkü parçalasın da dinleyin.
Yalnız biz yabancı dinliyoruz.
Tamam, o da yabancı dinliyor. Ne zaman baksam Robert Hatemo dinliyor.
Öyle değil yalnız. Mesela Soldier of Fortune dinliyor mu?
Soldier of Fortune ne lan?
Tamam beyler, panik yapmayın. Sivas'taki dedem de hep bu şarkıyı dinlerdi. Soldier of Fortune diyor. Yani Kızları da askere alın. Parçala Metin.
Kurban olam size ey komutanlar. Kızları da alın artık askere. Kızları da alın artık
Kızları da alın artık
Arkadaşlar yeter.
askere.
askere.
Tamam. Deniz'i duyamıyorum.
Ben konuşmuyorum ki zaten.
Aa, demek ki o yüzden duyamıyorum. E anlatsana biraz. Nerelere takılıyorsun sen?
Evde takılıyorum.
Aa, home party, ev partisi yani. En güzelini yapıyorsun vallahi ya. E bu aralar gideceğin bir yer var mı?
Yo.
Var. Bizim mahalle partileriyle ünlüdür zaten. Mahalle olarak tek partili döneme geçtik. Ne kadar seksi varsa mahallede bir eve toplanıyoruz, sabaha kadar parti yapıyoruz. Gelmek ister misiniz?
Ne zaman?
Bugün.
Tüh ya, bugün bir işimiz vardı.
Yarın.
Aslında bugünü yarın erteleyebiliriz.
Bugün.
E o zaman bugünkü partiye biz de gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz. Peki biz gelebilir miyiz?
Gelebiliriz.
Oley be, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Artık biz de kızlarla aynı ortamda bulunabileceğiz.
Kurban keseceğim, kurban.
Kızlar alacağınızı aldınız. Artık akşama iyi bir fingirdeşirsiniz de. Arkadaş bizi müsait bir yerde tükürün. İşimiz gücümüz var bizim ya. Bu nedir ya?
Kurban olam size ey komutanlar.
Size ey komutanlar, kurban
Kurban olam size.
Yok anne. Hala telefonları açmıyor. Anne tutturdu estetik yaptıracağım diye. O kadar parayı ben nereden bulayım? Üç haftadır eve bile almıyor. Boşanacağım diye tutturdu. Anne garip biri geldi. Ben seni ararım. Buyurun beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hilmi yardımsever bir insandır. Bayılır yardıma. İster ki herkes ona yardım etsin. Ama bu sefer siz bana değil, ben size yardım edeceğim.
Nasıl yardım edecekmişsiniz bize?
Siz borla çalışan araba üretiyorsunuz. Bende de kafi miktarda bor var. Fakirler kazı kazanla umutlanır. Ama Hilmi sadece kazan kazan. İkimiz de kazanacağız. Eğer ki benden bor alırsanız.
Neden sizden bor alalım ki?
Size bunu bir sunumla göstermek isterim. Ama dikkat edin. Hilmi sıkıcı slide show'larla değil, eğlenceli one man show'larla sunum yapar. Evet. Evet Hilmi, bize neler anlatacaksın bakalım. Sendeyiz. Merhabalar. Öncelikle bana söz hakkı verdiğin için teşekkür ederim Büyük Hilmi. Seni en az kendim kadar iyi tanıyorum. On numara adamsın. Ah, o senin güzelliğin Büyük Hilmi. Sana kısaca büyük diyebilir miyim? Ee büyük, bizim için neler yaptın bakalım? İkimiz için hiçbir şey yapmadım. Ne yaptıysam oradaki yetkili için yaptım. Yetkili Bey, yetkili Bey. Tü, tü, tü. Bak şu an hangi evin önündeyim?
Aa, benim evim bu.
Yetkilinin aa benim evim bu dediğini duyar gibiyim. Şimdi yetkinin arasının bozuk olduğu hanımını tanıyalım. Hala telefonlarını açmıyor değil mi?
Vallahi açmıyor. Nereden biliyor ki bu adam? Yani sen. Üf, kafam karıştı.
Hilmi sunum yapacağı insanı en az bor madenini araştırdığı kadar araştırır. Benim bor madenim olduğunu söylemiş miydim ben size? Merhabalar hanımefendi. Beni kocanız gönderdi.
Hah, şeytan görsün yüzünü.
Dualarınız kabul oldu. Belki şeytan değil ama şeytani zekaya sahip biri görüyor şu an onun yüzünü. Hilmi Hilmi'ye şaka yaptı. Bozulmadın inşallah. Hilmi kendiyle dalga geçmeye bayılır ya. E hadi artık sürprizimizi açıkla büyük. Tamam tamam acele etme. Hanımefendi bir dünya masraf tutar diye kocanız estetik yaptırmanızı istemiyordu değil mi?
Evet, güzel olmak benim de hakkım.
Ve işte sürpriz. Kocanız hiçbir masraftan kaçınmadı ve size hastaneye götürmem için beni tuttu.
Hah, gerçekten mi? Eşim mi yaptı bunu?
Evet, eşiniz karısı için her şeyi yapar. Belki de odasındaki Hilmi için de bir sürpriz yapar. Hı? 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 Buyurun. Gelin gelin. Gel gel gel.
Ee, karıma ne oldu şimdi? Bunu iki hafta önce çektiysen yoksa karıma kötü bir şey mi yaptın?
Ben senin karına niye kötü bir şey yapayım kopek? Hilmi yemek yiyeceği kabın hijyenine çok dikkat eder. Ee, karının yeni halini merak etmiyor musun? Bandajı açalım lütfen. Açalım.
Hadi canım. Bu cillop benim karım mı? Karıma ne olmuş?
Paranın güzelleştirebileceği en güzel kadın oldu. Aynen öyle büyük Hilmi. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sizi boru boruna boşu boşuna daha fazla meşgul etmeyeyim. Seni çok seviyorum büyük Hilmi. Kendime dikkat et. Me too honey. Me too.
Seni seviyorum aşkım.
Hilmi sunumu beğendi. İnşallah sen de beğenmişsindir.
Bayıldım Hilmi Bey. Ama merak ettiğim bir şey var. Madem karım mutlu neden hala telefonlarımı açmıyor?
Bakayım. Hmm. Sunum tahmin ettiğimden beş saniye erken bitti. Ondan beş, dört, üç, iki, bir. Just telefon, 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 telefon.
Allah be! Karım arıyor.
Sen şimdi karınla konuş. Daha sonra sana bu kadar büyük iyilikler yapan Hilmi'nin elindeki boru ne yapacağız? Onu konuşuruz. Telefon, just telefon wifi. Telefon wifi. Telefon, telefon.
Oh şükür kavuşturana. Hadi kaldırın örtüyü.
Evet. Çıkar. Çıkar çabuk.
<laughs> Ulan ulan! Abi!
Araba zopa çalıyor. Hadi binin gidelim hadi.
Bu ne lan? Bizim arabamız değil.
Çok güzel. Sizin arabanız nerede?
Abi biz arabayı çalmadan bizim arabamızı çalmışlar. Polis arayak mı?
He, polisi ara abisi. Hatta e, sen ara şimdi polisi. De ki abim beni çok pis dövdü de. Ağzımı burnumu kırdı de. Bir de benden şikayetçi ol. Önden bunu yap yani. Lan senin sana var ya sıktığım mermiye yazık.
Bu araba yetkilinin arabası. Ofisinin önünde görmüştüm. Yetkilinin arabası buradaysa...
Borla çalışan arabada yetkilinin evinin önündedir.
İşte bu yüzden Şükriye beni değil onu tercih ediyor. Bir kere adam iş bitirici.
Nedeninin sadece bu olduğunu düşünüyorsan Ali Bey amca, kendinde fazla barışık bir insansın bence.
Sen nasıl konuşuyorsun lan abimle?
Ne var lan, yalan mı lan?
Doğru ama bunu burada konuşmayalım. En azından abimin yüzüne karşı söylemeyelim Emrah. Yeterince arkasından konuşuyoruz zaten gariban.
Beni savunduğun için teşekkür ederim abisi. Laklaklarınız bittiyse artık arabamızı alalım mı? Ha? Şimdi biriniz erkete yatsın. Öbür yatana baksın. Diğeri de polis deyin gelirse haber versin. Hadi. Açıyorum Metin.
Gel açık kapı açık gel. Bin arabaya açtım gel. Abi hadi gidelim. Aksiyon filmlerindeki en çok sevdiğim sahneyi yapacağım. Arabaya ters kontak yaptıracağım. Bak. Allah Allah. Neden olmuyor ya?
Abisi o kablolar ters kontak kablosu mu? Borla çalışan arabamızı sen ters kontak yaparak mı yürüteceksin yani? Onlar sileceklerin kablosu. Mal.
Unuttum ben ya. Onun için düğme yapmıştık değil mi? Doğru. O zaman müziği açalım. Orada C D var mı abi?
Bende var.
Allah!
Türkçe damar karışık. Orhan Müslüm Ferdi Faruk K.
Ee, yetkili sen ne yapıyorsun arabada ya? Ha? Bir de bu arada Faruk Han'a ya.
Seviyorum adamı, lafı yok. Karım eve almıyor.
Sen ne arabada yatıyorsun ha evin önünde? Niye almıyor ki?
O herif yüzünden resmen bok etti hayatımı. Siz niye geldiniz? Arabayı çalmaya değil mi?
Ee, yok yani biz e, arabayı bir görelim bakalım hasret giderelim falan yani kolaçan etmek için. Şunun şurasında iki bin altmış bire ne kadar zaman kaldı ki zaten.
Çalarsanız da çalın zaten. Benim karım beni bıraktıktan sonra yemişim arabasını.
Göz kontağı kurma, göz kontağı kurma. İn, in, in. Bakmamalı in lan, in.
Kapı açılmıyor.
Bırakamazsın lan beni. on beş sene o gudubet halinde evli kaldım. Cefanı ben çektim. Sefanı başkaları mı sürsün?
Çağırdım polisi, bak şimdi geliyor şimdi.
Abi kadın polis çağırmış. Hadi binelim arabaya gidelim hadi.
Ee, o zaman bize müsaade. Kardeş sana da benden bir tavsiye. Bir boşarsa var ya ömrü billah geri dönmüyor bunlar yani. Kendimden biliyorum. Boşanmayın. Abla boşanmayın.
Çok çirkinim. Senin yanına yakışmıyorum. Estetik yaptıracağım. Yoksa boşanırım dedi. Yaptırdım.
Beyler, giriş yolu açık.
Şimdi de çok güzel oldum. Sen benim yanıma yakışmıyorsun diyor. Yine boşanıyor. Lan kadın, sen boşanmaktan başka bir şey bilmiyor musun?
Beyler buradan ağır mevzu çıkar. Hadi biz kaçalım ya. Hadi abi.
Ahan da polisler geliyor. Abi araba yalan oldu. Gözünü seveyim gençliğimiz yalan olmasın. Uzayalım hadi.
Ama asıl hesabım o Hilmi denen itle. Ne geldiyse başıma o Hilmi yüzünden geldi.
Sen Hilmi'yi nereden tanıyorsun sen ya?
Asıl siz nereden tanıyorsunuz? Şimdi anladım. Lan!
Siz birlikte beni tezgaha mı getirdiniz?
Bizim alakamız yok konuyla. Abi Hilmi kim ya?
Kazmış işte oğlum bizim büyük Hilmi.
Abi sen tanıdığını niye söylüyorsun? Gözünü seveyim ya.
Oğlum bu benim kültürümde var ya. Ben bir kere ortak tanış gördüm illa soracağım yani. Hakikat nereden tanıyorsun lan sen Hilmi'yi? Bizim kazmışı mı?
Tezgaha mı getirdiniz lan beni? Memur bey! Yakalayın bu dördü! Devletin arabasını zimmetine geçiriyor. Hırsız var!
Abi bok yedik abi. Tamam memur bey siz şey yapmayın. Buyurun. Geçelim arkadaşlar. Geçer misiniz arkadaşlar lütfen? Biz geçelim.
Tap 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 tap.
Tamam. Arabaya
Yapmayın tesisatçı bey, yapmayın ama bir saniye.
Arabaya geç.
Yani haklarımı oku.
Ablacığım boşanma. Ben biliyorum, biliyorum yani.
Arabaya geç lütfen.
Biliyorum, biliyorum lütfen. Allah Allah, Allah Allah. Ya arkadaşlar içinizden bana bir tane söyleyebilir mi ya biz niye salıverildik?
İyi halden olabilir mi abi? Nezarethanedeyken bayağı uslu durduk çünkü ha?
Değil mi abisi? Müebbet yiyecekken bir gece nezarette kaldık. Oğlum böyle bir iyi hal yok lan.
Ben biliyorum neden olduğunu.
Neden?
Nereye bakıyorsunuz lan?
Çocuklar, Afrika'daki kıtlığı bitirseniz bile böyle bir iyi hal yok. Büyük Hilmi paranın satın alabileceği en büyük özgürlüğü aldı sizlere. Hem de arabanızla birlikte. Şimdi Büyük Hilmi'nin sponsorluğunda dünyaya barış ve mutluluk getirmeye hazır mısınız köpekler?
Hilmi, senin bıyıklar ne oldu ya?
Döküldü lan, döküldü. Beş milyon doları verirken anam önce kolum kilitlendi. Dilim lal oldu, görüş kayboldu. Bir ayıldım. Bıyıklarım dökülmüş. Metin, bıyıklarım döküldü. Ne yapabilirim?
Geçmiş olsun abi. Kökü sende. Uzat.
Metin ne yapacağım?
Arabaya binip gideceğiz. Hadi Mustafa.
Öne ben oturacağım lan. Hı? Köpeğe bak.
Heh.
Ben de, ben de.
Hala konuşuyor. Hala konuşuyor.
Tamam hayatım. Hilmi Bey'in de çok selamı var.
Selam söyle, selam.
Hanım aynaya baktıkça sizi hatırlıyormuş.
Vallahi mı?
Normalde bundan kıllanmam lazım ama ben de karıma bakınca sizi hatırlayacağım.
Normalde Hilmi'nin de bundan kıllanması lazım ama o da gocunmuyor. Ya aramızda iki burun estetiğinin, üç kaş kaldırmanın, sekiz ton bor rezervinin lafı mı olur? Maksat birbirimizin işi görülsün. Bir de böyle düşün.
Siz bu kadar borla ne yapacaktınız Hilmi Bey?
Normalde NASA'ya satacaktım astronot kıyafetleri için. Gerekli bağlantıları NASA'daki arkadaşım yürütüyor. Ama son anda astronotlardan birinin yeğeni bor işine girdi. İhaleyi ona verdiler. NASA'da bile olsa dayın olacak. Ee ne demişler? NASA'dayım.
Neyse, hayırlısı olmuş. Bize nasipmiş.
Ee ne yapalım? Pazartesi günü yığdırayım mı boru sizin bahçeye?
Hilmi Bey yalnız bizim bora kısa vadede ihtiyacımız yok.
Nasıl yok? Siz borla çalışan araba üretiyorsunuz.
O proje iki bin altmış birde hayata geçecek.
Ne? Anam! iki bin, iki bin, iki bin altmış, iki bin altmış, eksi iki bin on beş, kırk, kırk altı mı? Anam! kırk altı mı? Deliriyor muyum lan ben? kırk altı, kırk iki yaşındayım. kırk altı, kırk iki, seksen sekiz. Anam!
Yetkili mi, yetkili mi? Hilmi carpe diem felsefesine inanır. Anı yaşar. Şöyle düşün. Geçmişte kazandığım paraları zaten kazanmışımdır. Gelecekte kazanacağım paralar da zaten benim değildir. Geriye bir tek şu an kazanacağım paralar kalır ki siz onu kazanmama engel oluyorsunuz. Anlaşma yeter. Yeter. Nokta. Net.
Tüh ya. Şimdi ne olacak?
Normalde eski Hilmi olsa karını estetikle ibretlik haline geri döndürürdü. Ama büyük Hilmi çok fazla para kaybetti ve daha fazlasını kaybetmeye tahammülü yok.
Anam.
Anam. Hmm. Hilmi yine de geleceğini garanti altına almak için iki bin altmış bir yılı da olsa sözleşme imzalamak ister. Al bunu, sözleşme hazırla. Çabuk.